İleriden döndüm yoksa arada ikisi bak. İkisi boğuyorlar şimdi köpeği bak. Biri kaçtı. Biri burada. Hele bak ulan arkadaş, bu ne biçim ikili ya. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. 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 Gel bakayım oğlum gel. Gel. Bunu sen de götüreyim ha. Gel gel gel. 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 Gel dur bakayım dur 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 dur. Dur. Gel bakayım. Gel gel kızım gel. Gel gel. Gel gel. Bak o andırlar hele orada ha. Köpek yere. Ben olmazsam yanımda boğacaklar. Bak ikisi de orada yukarıdalar. Gel bakayım gel. Gel. Gel gel bakayım gel. Gel. Gel anlamıyorsun sen bez gibi çıkacaklar. Gel. Gel bak.